Şimdi televizyonla çerçeve arasındaki boşluk videosu bu. Şu bölgeden başlıyor. Yaklaşık olarak ortasına kadar televizyonun yaklaşık beş altı milimetre bir boşluk var. İçeride de ışıklar gözüküyor. Daha sonra panel normale dönüyor. Yandan baktığımızda da mesela üst köşede şurada da bir boşluk var. Ve yine ışıklar gözüküyor. Yani çerçeve dengesiz monte edilmiş. Birçok kısmında sıkıntı yok. Altta ve onun üst köşesinde ışıkların gözükeceği şekilde bir boşluk var.